Merhaba, kanalımıza hoş geldin. Bu videoda beraber çok ilginç 9 bilgiye bakacağız.
Hadi başlayalım. Leonardo da Vinci aynı anda bir eliyle yazı yazıp diğer eliyle resim yapabiliyordu.
Taklitçi ahtapot isimli ahtapot sadece renk değiştirmekle kalmıyor, aynı zamanda dil balığı, aslan balığı ve deniz yılanı gibi hayvanların şekline de bürünebiliyor. Ortalama bir insan, ömrü boyunca dünyanın çevresini yaklaşık 3 defa dolaşacak kadar yürür. Dünyanın en zengin 3 ailesi, en fakir 48 ülkenin toplam servetinden daha fazla servete sahip.
Dünyada yaşayan tüm insanları oluşturan atomlardaki boşluklar çıkarılırsa tüm dünya nüfusu bir elmaya sığabilir. Dünyanın en uzun süren trafik sıkışıklığı 12 gün sürdü, 100 kilometre kuyruk oluştu ve araçlar günde 1 kilometre ilerleyebildiler.
İneklerin en iyi arkadaşları vardır ve onlardan uzaklaştırıldıklarında stres yaşarlar.
Çok sert hapşırırsanız kaburga kemiklerinizden biri kırılabilir. Dünyaya her gün 8 milyon 600 bin tane yıldırım düşmektedir.
İzlediğin için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutma. Hoşça kal.
Hoşça kal.